Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Gene çok çok kaliteli bir soruyla sizlerin karşısına çıktık abicim. Bak şimdi dediğim gibi bu sene kulaktan bekliyorum. Yani kulaktan soru gelecek. Bu sene kulaktan gelecek soru. Ben şeyimi böyle yaptım. Totemi böyle yaptım. O yüzden kulak sorularını çözüyorum. Tamam mı abicim? Yani duyu organlarından kulak sorularını çözmeye devam ediyorum. Okuyalım hemen sorumuzu. İnsanda işitme olayı sırasında ses dalgalarının ilerlediği yolda. Bak şimdi şöyle oluyordu, hatırla. Bir kulak. Önce dış kulakta sesleri alıyordun değil mi? Böyle sesler, hava titreşiyordu. Bak kulak önce hava titreşiyor. Sonra kulak yoluna gönderiyor, hava titreşiyor. Sonra kulak zarı, aman yarabbim, artık katı titreşmeye başladı. Bak önce hava, şimdi artık katı titreşmeye başladı. Buradaki titreşimi arttırarak gönderen, yani orta kulakta bulunan bir çekiç vardı, örs vardı ve üzengi vardı. Bak sakın unutma. Kulak zarının üzerindeki kemiğin adı çekiç kemiğidir. Dövüyor abicim kulak zarını, çekiçle dövüyormuş gibi aklında kalacak. Üzengi ondan sonra oval pencereye veriyordu. Hatta dalıza veriyordu. Dalız daha sonra oval pencereye iletiyordu bunu. Tamam mı abicim? Bir de östaki borusu vardı. Yutağa açılan pencereydi. Bak şimdi geldik en önemli yere. Bize gelen yer de burası, tamam mı? Şöyle güzelce salyangoz. Salyangozun içerisinde üç tane kanal vardı. Vestibüler kanal, kohlear kanalı ve timpanik kanal olmak üzere. Kohlear kanalın üzerinde korti organı vardı. Korti organındaki titreşimleri sinir yoluyla, yani sinir sistemiyle kulağa gönderiyordun, beyne gönderiyordun ve böylece işitmeye başlıyordun. Mevzu bu kadar. Bu e, şeyin içindeki, salyangozun içinde, bu kanalların içinde sıvı var. Yani önce hava titreşiyordu, sonra katı titreşiyordu. En sonda abicim su titreşip, sıvı titreşip, e, sıvı titreşerek e, iletiler, uyartılar beyne gönderiliyordu ve sen duymaya başlıyordun. Tamam mı? Bak korti organı mutlaka sorulur. Korti organı nerede bulunuyormuş? Kohlear kanalının üzerinde. İşitme sinirleri kimle bağlantılı? Korti organıyla bağlantılı. Hatta bunun içindeki sıvıyı bile sorabilirler. P E P şeklinde ezberleyin. Perilenf, endolenf ve perilenf olmak üzere üç tane sıvı olduğunu biliyoruz. Şimdi geldik. Sıralamaya bakalım, sıralamaya bakalım, tamam mı? Bir, vestibüler kanaldaki perilenf sıvısında hareket. Bak gördün mü? Oval pencere zarının titreşimi. Şöyle olursak o zaman bunun üzerinde oval pencere vardı. Birincisi oval pencereyle başlayacak. Tamam mı? Birincisi oval pencereyle başlıyor. Oval pencereyle başladığı anda, dur hepsini bir okuyayım da. Kohlear kanalındaki temel zarın titreşimi, duyu sinirlerinde impuls oluşumu. Bir kere en son bu olacak. Bak duyu sinirlerinde impuls Oluşumu en sonda olacak. Bunun bir öncesinde bakarsan bunun bir öncesinde korti cisimciğindeki tüylerin uyarılması. Eyvallah, bir öncesinde bu olacak, tamam mı? O zaman bakacağız. Bir, oval pencere zarının titreşimi, tamam mı? iki ile başlayan. iki ile başlayan zaten bir taneymiş. Doğru cevap çıktı. Bakalım sırayla. Önce oval pencere titreşecek. Oval pencere titreştiği anda ilk kanala gelecek. Bak ilk kanal. İlk kanal neydi abicim? Vestibüler kanal. Vestibülerdeki sıvı titreşecek. Yani ikinci sırada vestibüler yapımız var abicim. İkisi bu. Ondan sonra kohlear kanalına geçiyor. üç kohlear kanalı. Kohlear kanalından sonra dediğimiz gibi korti organı, korti organının tüylü hücrelerinin uyarılması ve en sonda duyu sinirlerinde impulsun oluşumu sırasıyla gidecek. Yani doğru cevap Bolu olarak karşımıza çıkmıştır diyoruz abicim. Hadi bakalım, bir sonraki soruda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın abicim.